İyi akşamlar, merhabalar. Nasılsınız sevgili arkadaşlar? Uzun zaman sizi yalnız bıraktım galiba. Ama artık peş peşe kolektifler geliyor sevgili arkadaşlar. Zamansız zamana niyet ediyoruz. Bakın güzel bir yorum daha. Aklımızdaki kişinin anın enerjisiyle bize nasıl bir yorum verecek bir soralım bakalım. Evet, aklımdaki şahıs. Ne durumdasın, ne yapıyorsun, nasıl bir enerjidesin dedik ve yeni destelerle yorum yapıyoruz. Yeni enerji yüklediğim kartlarımla sizlere yoruma başlıyoruz. Evet, sırtını dönmüş, arkasında kırgınlık, durgunluk ve geri çekilme enerjisi içerisinde ve bir yıkımın eşiğinde. Arkadaşım sizler, beni dinleyen sizler, üçüncü şahıslar varsa arada yıkım diyor. Bak kule kartı geldi, bir bitiş enerjisi içerisinde olduğunu ve artık iyinin, kötünün, doğrunun, yanlışın net olarak farkına vardığını söylüyor aklınızdaki insan. Ve diyor ki ilahi adalet tecelli etti. Ben çok şeyin farkına vardım ve burnumu sürttüm. Almam gereken bütün dersleri aldım ve artık ben seninle yol almak istiyorum dediği bir enerjide. Tabii ki bunu kabul edip etmemek canlarım sizlere ait. Tamamen size, sizin kararınız diyerek düşünüyorum. Yalnız bakın bu insan hem kıskanıyor hem de böyle bir büyük bir şeyin içerisinde. Çünkü sizin hayatınızda yeni bir aşkın olduğunu, yeni bir başlangıcın olduğunu düşünüyor. Neden bunu düşünüyor? Sizi stokluyor. Sizi stoklamasıyla birlikte sizin hayatınızda renklenmeler, işte hareketlenmeler olduğu için diyor ki uzun zamandır suskun kalan bu insan şimdi niye bu kadar hareketli, niye bu kadar sosyalleşme başladı? Demek ki bunun hayatında biri var diye düşünüyor arkadaşım. Ve bundan dolayı da kıskançlık enerjisi çalıştırıyor. Bunu da belirtmek istiyorum. Ama güzel bir şey yapmışsın burada. Ne yapmışsın biliyor musun? Onu kondurduğun tahta ona bir ding yapmışsın. Sen oturmuşsun o tahta. Aferin sana. O tahtta sen olmalısın ki herkes değerini bilmeli, haddini bilmeli sevgili arkadaşım. Bunu asla unutma. Oldu mu? Bu arada evet, sana kıskançlık çalıştırmasıyla birlikte ne düşünüyor biliyor musun bu? Beni tamamen unuttu ve çünkü hayat suskunluğu bitti bunun. Ani harekete geçti. Bu insan Çok değiştirdi kendini. Yaşam tarzı olarak, giyim olarak, kuşam olarak, kültür olarak, yemek olarak çok farklı bir adım atmaya başladı. Ve ben artık bunu kıskanmaktan boğuluyorum dediği bir enerjide. Peki bir soralım bakalım, pişman mısın da? Bakalım pişmanlık var mı? Evet, burada şunu söyleyebilirim. Bak çok güzel geldi sevgili arkadaşlar. Bomba gibi bir kollektif bu. Haberleşme, iletişim var. Psikolojisi seni kıskanmaktan, seni düşünmekten helak olmuş bir aklınızdaki insan var. Yaptığı yalanlar, yaptığı oyunlar, tercih ettiği, seni tercih ettiği her neyse, arkadaşım paraysa para, kadınsa kadın, <clears throat> anneyse anne, artık çocukça çocuk, ne algılıyorsan çok büyük pişmanlığı var. Öyle bir pişmanlığı var ki geri dönüşü olmayan bir pişmanlık diyor. Ben bunu yapıp diyor zehrimi akıtırken diyor neden bu kadar nankör oldum? Neden bu kadar saygısız bir insan oldum? Bu hareketlerle benim kendime saygım yokmuş dediği bir enerji arkadaşlar. Süper bir enerjide şu anda. Bitişleri var, yıkımı var, var da var. Evet, ne düşünüyorsun? Benim hakkımda ne düşünüyorsun? Anın enerjisiyle. Hadi bakalım bir cevaplayalım bakalım. <laughs> Seni maddi manevi bir maddi olarak bir elde edememiş ve senden alamadığı hırs var. Maddi olarak ve maddiyatın her zaman senin elinin altında olduğunu, parmağına oynattığın an paranın gelebileceğini bilen bir insanmış. Ama kıskançlığına yenik düşmüş. Çevrendeki insanların sana yaklaşımı, sosyal yaşam tarzın, insanlara yaptırım gücünün olmasını o kadar çok kıskanmış ki, o kadar çok kıskanmış ki, o kıskançlığıyla intikam hırsı büyümüş içinde. Biliyorsunuz ki sevgiden daha güçlüdür intikam, değil mi arkadaşlar? Unutmayalım bunu. Sevgiden daha güçlü bir intikam hırsıyla, sana olan aşkıyla, aşk, aşk, sevgi ve aşkıyla kendi kendine, kendi topuğuna kendi sıkmış arkadaşlar. <laughs> Çok güzel olmuş. Ve kader çarkı. Sen arkadaşım, seni sorduğumda hayatının dönüm noktasındasın. Sen hayatını değiştirdiğin bir evredesin ve bak emeklerinin, yani bu ne demek diyeyim söyleyeyim, şöyle söyleyeyim sana. Hani birikim yaptığın bir şey üzerinde çalışıp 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 mücadele edip edip sonunda Sermaye para olarak sana döneceğin ekip de para olarak dönecek emeğinin karşılığı bu, biliyor musun sevgili arkadaşım? Evet, gözün aydın. Ektiğin ekinlerin meyvasını para olarak toplayacaksın. Bunu da bil. Hemen aldım kabul ettim de. Asla geçmişteki gönül yarana, gönül yaran artık sızlamıyor diyor kartlarım. Gönül yarası bitti diyor. Benim ufkum diyor kartlarını size söylüyor beni dinleyen arkadaşlarım. Benim gönül yaram bitti. Ağlamadan her şeyi anlatabiliyorum artık. Gözyaşlarım yok. Bu yaralarımı bitirdikten sonra ben daha dik ayakta durabiliyorum ve geçmişe döneceğimi asla ve asla düşünmüyorum diyorsun. Bunu diyenler buradaysa aldım kabul ettim desin sevgili arkadaşlar. Burada uyumlanan şeyleriniz varsa evet aldım kabul ettim deyin. Lütfen yorum yapın. Lütfen yorum yapın. Enerjiyi aktif edelim ve sirayet etmesini isteyelim. Peki birleşme olur mu diye sizin için soruyorum. Veya dur, aklınızdaki insanla sizin birleşme şeyi var mı? Aklınızdaki insanın size geri dönüş, adım ve birleşme düşüncesi var mı? Ya bu adamın ya ruhu bozuk ya kafası bozuk. Gitgelleri çok fazla. Ama sen diyor ki beni bu şekilde kabul ederse diyor ben bununla evlilik yoluna varım diyor arkadaşım. Ben tekrar geleceğim ve ben bunu tekrar kazanacağım diyor. Ama şunu da parantez açarak söylüyorum. Narsist bir insan olduğunu unutmayın. O oturduğun koltuk var ya şu anda, onu indirip de kendin oturmuştun ya. Tekrar o inecek, o koltuğa ben bineceğim, ben oturacağım diyor. Çünkü ben narsistim diyor. Ben egoistim diyor. Benim üstüm olamaz, benim altım olur bu insan diyor. Hani bu sadece size bahis değil. Çevresindeki bütün insanlara, ailesine, çocuğuna, yaşam tarzına yansıyan yaşama şekli bu sevgili arkadaşım. Benden üstün olamaz, benden altta olacaktır. Ben dediğim hükmü, saltanatı sürdürürüm diyen bir kişi var aklınızdaki insan. Ve dolayısıyla da bunu kabul edip etmemek size kalmış diyorum. Peki mutlu mu? Bu şahıs şu anda mutlu mu? <laughs> Vallahi sizi düşünmekten helak olmuş bir halde. Hiç de mutlu değil. Polyannacılık oynuyor ve yatakta uykusuz geceler.
Uykusuz gecelerin sorgusu, soğuk duvarlara bakış ve ihanet yaşıyor. Size yapılan ihanetin dibini kendisi yaşıyor şu anda. Alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Uyumlandıysanız alın kabul edin. Siz kendiniz yakaladıysanız özelden detayları almak için ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Yüreğinize sağlık. Sevgiler, saygılar.